Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, Ritüelci Başınızın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere, ay dur bu sefer alkış koyayım. Hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir ritüelle geldim. Ritüelim olmuyor diyemeyeceksin. Ritüelim tutmuyor diyemeyeceksin. Ritüelin tutmuyorsa bunu dene, başaracaksın. Merak etme. Mert Cücü arkanızda. Mert Cücü yanınızda. Her türlü konuda yanınızdayım. Merak etmeyin arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olabilir, videomu beğenebilir, beni beğenebilir, <laughs> İstediğiniz her konuda yorum yapabilir. Danışmanlık isterseniz 545-790-11-91 telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Ya da DM'den ya da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Her konuda yardımcı oluyorum arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Orada bir aşağıda da bir çan var, bir buton var. Ona da basın. Her pazartesi, her cuma sizlere saat 8'de, akşam saat 8'de bildirim gelsin ve videolarımı kaçırmamış olun arkadaşlar. Neler yapacağız, neler yapıyoruz hepsini sizlere anlatıyor olacağım. Ritüeli tutmayan, ritüeli olmayan, ritüeli işe yaramayan bu video sayesinde kalmayacak. Neden bu kadar iddialıyım? Çünkü danışanlarıma vermiş olduğum bir işlemi anlatacağım. Danışanlarıma vermiş olduğum bir... Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya aziz ya. La havle bela. Bazen korkuyorum bu evde. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, olmuyor demeyeceksiniz, olacak, başaracaksınız, inanacaksınız ve ben zaten videolarımda inanmayı öğretiyorum. Ben başka hiçbir şey öğretmiyorum aslında. Size inanmayı, inanarak başarmayı, başarınca da devamının geleceğini göstermek için elimden geleni yapıyorum. Evet, ne yapacağız? Güzel bir kağıdımızı alacağız. Temiz, şeffaf, beyaz, kırmızı, mavi, mor hiç fark etmez. Temiz bir kağıdımızı alacağız ve bir de kaleme ihtiyacımız var. Temiz kağıt, temiz kalem. Temiz kalem nasıl oluyor bilmiyorum ama temiz de bir kaleme ihtiyacımız var. Ve oturup yazmaya başlıyoruz. Temiz kağıdımıza güzel bir daire çiziyoruz. Güzel bir dairenin içerisine 5 defa kendi adınızı, 5 defa da onun adını, yerleri önemli olmayacaksızın yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir yuvarlak çizdiniz. 5 defa kendi adınızı, 5 defa da onun adını içine yazdınız. Ve kağıdımızı katladınız. Kağıdımızı katladıktan sonra hemen istediğiniz notları düşüyorsunuz.
Beni ara, bana gel, beni iste, beni özle, beni arzula gibi. Duygunuz her neyse onları yazabilirsiniz. Güzel bir şekilde bunu da yazdınız, tekrar katladınız. Ve isim soyisim imzanıza attınız, tekrar katladınız ve bu kağıdı 7 gün sakladınız. Hemen çok kısa tekrar anlatıyorum. Bir daire çizdik. Dairenin içerisine 5 defa kendi adınızı, 5 defa onun adınızı yazdık. Katladık. Beni ara, bana yaz, bensiz yapama, gözün benden başkasını görmesin, beni iste, beni arzula gibi istediğiniz her şeyi yazdınız. Tekrar katladınız ve katladıktan sonra tekrardan isim soyisim imza kağıdı katla ve 7 gün sakla. Bu süre zarfı içerisinde ara ara aklınıza geldikçe, keyfiniz oldukça, canınız istedikçe onu hiç düşünmeden hayatınıza odaklanıyorsunuz. İşinize, gezmenize, tozmanıza, okulunuza, kitabınıza, ne yapıyorsanız ona odaklanıyorsunuz. O 7 gün süre zarfı içerisinde ara ara aklınıza geldikçe beni arıyorsun, beni ara, beni aradın, beni arayacaksın. Bana geleceksin, bana geliyorsun, beni özlüyorsun, beni seviyorsun, bana aşıksın, bana aşık oluyorsun, bensiz yapamıyorsun gibi. Kendinizi yormadan, kasmadan bunları tekrar dile dile getiriyorsunuz. Aklınıza o kişi geldikçe. Onun dışında aklına geldi, acı çektin, aklına geldi, derbeder oldun, aklına geldi, jilet attın, aklına geldi, intihar ettin. Bunları yaşarsan gelmez, olmaz. Rica ediyorum güzel bir şekilde beni dinleyin. Sakince bunu yapın. Bunu yaptıktan sonra olmadı diyemezsiniz. Olmadı diyemeyeceksiniz. Bu ritüel sayesinde hiç kimse mesajsız, hiç kimse aramasız, hiç kimse sevgilisiz kalmayacak. O yüzden güzel bir şekilde dediklerimi yapıyorsunuz. İnancınızı yüksek tutuyorsunuz. Bana ve videolarıma inanmıyorsanız beni izlemeyin. Videolarımı denemeyin. O yüzden başaramazsınız. Onu söyleyeyim. Onun dışında eklemek, sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıdan numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan DM'den ulaşabilirsiniz. Dilerseniz de yorum kısmına istediğinizi yazabilirsiniz. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalıma aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Beğenin. O buton var, çan var, ona da basın. Sizlere bildirim gelsin. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.